Orta Çağ'ın derin sırları ve ezoterik öğretileri, modern Avrupa'nın temel taşlarını şekillendiren gizli bir etki bırakmıştır. Gül ve Haç Kardeşliği, yani Roskrosyanlar ve Şövalyeler, tarihin karanlık köşelerinde örgütlenerek, sadece dini ve mistik gücün ötesinde, Avrupa'nın siyasi geleceğine de dokunmuşlardır. Avrupa Birliği'nin temelleri atılırken, bu eski kardeşliklerin sembolizmi ve güç ağları, kıtanın birleşme sürecinde etkili bir rol oynamıştır. Şövalyeler ve Roskrosyanlar öğretilerini Avrupa'nın yeni düzenine entegre etmişlerdir. Birçok tarihçi, bu mistik toplulukların, Avrupa'nın birleşmesi için sağladıkları arka plandaki stratejik desteği tartışmaktadır. Bugün, Avrupa Birliği'nin resmi sembollerinde gizli bir şekilde bu eski güçlerin izlerini görmek mümkündür. Gül ve Haç Kardeşliği geçmişten günümüze, Avrupa'nın birliğini sağlamak adına atılan adımların ardında hala güçlü bir etki bırakmaktadır. Christendom, geçmişte bu Avrupa'nın dışında kalan bölgeye, yani günümüzdeki Avrupa kıtasına Latinler Christinias, Yunanlılar da Ekümene diyorlardı. Tarihçi Vadit Herri'nin de söylediği gibi, ilk kez milattan sonra 893 yılında Anglo-Sakson Kralı Alfred bu bölgeyi Christendom, Hristiyanlığın kubbesi olarak tanımlamış ve resmi literatüre sokmuştu. Günümüzde bu tanım hala ilk tanımına uygun olarak kullanılmaktadır. Kutsal Roma İmparatoru Şarlman Hristiyanlığın evrenselliği fikrini temel stratejisi haline getirdi ve Orbis Mundis'te yani yeryüzünde Orbis Ecclesia'yı yani Hristiyanlığın egemenlik alanını tesis edeceğini açıkladı. Kral Alfred'in Christendom'u bir yönüyle işte Karl'ın bu imparatorluk stratejisini ve siyasetini yansıtıyordu. Diğer yönüyle Christendom, o dönemde çok hızlı bir yayılma içinde olan İslamiyet'in Darül İslam yani İslam dininin egemenliği ve uygarlığı içinde yer alan coğrafi alanlar kavramına karşı Hristiyanlaştırılmış coğrafi alanları simgeliyordu. İslamiyet'in rakip din olmasıyla birlikte Christendom, Hristiyan milleti ve soyu anlamını kazandı. Günümüzde AB, Batı uygarlığını geliştirmek amacıyla yapılmış bir projedir. Günümüzde Avrupa Birliği kültürel olarak bir Hristiyan kulübü değildir. Ama uygarlaşma planında daima Christendom olmuştur. Avrupa'nın 2000 yıllık tarihinde Hristiyanlığa karşıt ve yandaş olan kültürel, dinsel ve felsefi akımlar Christendom çatısı altında birlikte var olmuşlar ve bazen biri bazen de ekonomik ve siyasi koşullara göre diğeri Christendom'da geçerli olan normları belirlemiş ve egemen inanç haline gelmiştir. Fransız Büyük Doğu Mason Locası'nın yarı resmi dergisinde Masonların nihai hedefinin Avrupa Birliği'ni kendi inançları doğrultusunda kurmak olduğu söylenmiştir ve bunu Mason evrenselliği adıyla yaygınlaştırmışlardır.
Bu amaçla Masonlar Birleşik Avrupa veya Avrupa Birliği, Europe Union adıyla çok gizli bir loca kurmuşlardı. Avrupa Birliği Mason locasının mührünün üzerinde 13 yıldız ve 13 harften oluşan iki kod ve şifre vardı. 12 yıldız Avrupa Birliği'ni, son yıldız da bu 12 yıldızı yönlendiren Masonluğu simgeliyordu. 13 harften oluşan bir şifre taşıyan Fransa Büyük Doğu Mason locasının mühründe ise, Avrupa'daki en esrarengiz gizli örgütün Gül ve Haç Kardeşliği'nin anayasası sayılan FAMA'nın baş harfi F ve bunun üzerine oturtulduğunda bir haç vardır. Her harfin arasına üçgen oluşturan 3 nokta konulmuştur ve bu da Mason tanrısının kainatın yüce mimarının kodudur. Gül ve Haç Kardeşliği, Tapınak Şövalyeleri ve Masonlar 18. yüzyıldan bu yana ortak sinretik bir strateji izleyerek Avrupa Birliği'ni kurmaya çalışmaktadırlar. Bu amaçla bu üç gizli örgüt bir de insan hakları locası kurmuştu. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Alman İmparatoru bu locanın üyeleri tarafından tahttan feragate zorlandı ve Hollanda'ya gönderildi. Bu üç gizli örgütün üç locası son yüzyılda özellikle Avrupa siyasetini perde arkasından yöneten en güçlü temsilcilerdir. Bunlardan Gül ve Haç Alman kökenli, Farmasonluk İngiliz İskoç, İnsan hakları savunuculuğunu yapan Tapınak Şövalyeleri de Fransa tarafından tarih sahnesine çıkartılan okültik Gnostik Hristiyan gizli örgütlerdirler. Bu gizli örgütlerin hazırladıkları üst tasarıma göre Avrupa Birliği bir Hristiyan birliği olacaktı. Ama esasen bu birlik Masonik evrensellik ilkesine göre inşa edilecekti. Birleşik Avrupa'da Hristiyanların tanrısı değil Masonların tanrısı, kainatın yüce mimarı Arkitekton egemen olacaktı. Bu gizli örgütler 17. yüzyıldan beri bu düşleri kuruyorlardı. Bu amaçla tıpkı bir devlet gibi örgütlenmişlerdi. Kendilerini yönetmek için maşrıkı azamlar, hatip, katip, muhakkik hazine emiri, nazır, muhafız seçmişler, kendi adalet divanlarını, konseylerini, federal konseylerini ve kardeş localarını tesis etmişlerdi. Adeta alternatif bir devlet gibiydiler. Devlet içinde devlettiler. Masonluğun ilk üç derecesi tıpkı bir devlet aygıtı gibi kurulmuştur. Dördüncü ve daha yukarı derecelerde ise çok gizli okültik ve ezoterik bir şövalye sistemi yürütülüyordu. İlk üç derecedeki masonların bunlardan hiçbir şekilde haberleri olmuyordu. Mason anayasasına göre her mason sadece kendi üstadından emir alıyordu, o üstad da daha üst bir yabancı üstattan emir alıyordu. Ayrıca Masonların Türkiye'de de etkili olan Fransız Büyük Doğu Locası 1859'dan itibaren aralarına kabul ettikleri Masonlara İncil üzerine yemin ettirmemiş, onlardan sadece deist olmalarını istemiştir. Günümüzde Avrupa Birliği bu gizli örgütün, Gül ve Haç Kardeşliği'nin isteği üzerine eklesiyastik, Kilise Hristiyanlığının değil, ona karşı yüzyıllardır mücadele eden bu Gnostik Masonik Hristiyan örgütünün de başkurucularından olduğu Yeni Kudüs'üdür. Gnostik Masonik Hristiyan kültürel mirasında Vatikan ve diğer örgütlü resmi kiliseler yoktur. Gnostiklerle kilise arasında İsa'nın yaşadığı varsayılan günlerden bu yana kavga vardır. Gnostiklerin Hristiyanlığı ile kilise Hristiyanlığı neredeyse taban tabana zıttır. Kilise için İsa Mesih ve Bakire Meryem önemliyken Gnostikler için Vaftizci Yahya ve eski fahişe ve onlara göre İsa'nın karısı Mecdelli Meryem önemlidir. İsa ile ilgili İncil'de yazılan her mucizeyi gerçekte başkaları yapmış ama kilise babaları bunları İsa yaptı diyerek insanları aldatmışlardır. Gnostik Hristiyanlığın günümüze kadar gelen 2000 yıllık bir kolu vardır ve bu kol Türkiye'dedir. Bunlara Sabiler Subba denir. Kur'an'da ve İncil'de bunlardan söz edilmiştir. Geçmişte Şanlıurfa Harran'da yaşayan Sabiler, Vaftizci Yahya'ya taparlar ve onu yüceltirlerdi. İsa'yı hafif tabirle gereksiz görürlerdi. Sabiler Gnostik majinin yani sihirin ustalarıydılar. Avrupalıları Sabi Gnostisizmi ile tanıştıran Tapınak Şövalyeleri ve Paracelsus oldu. Günümüzde bu ilginç arkan toplulukla ilgili Avrupa'nın seçkin Mason kütüphanelerinde sayısız inceleme vardır. Birçok bilgi ve belge buralarda saklanmaktadır. Masonlar Sabi Gnostisizmini de çok değerli bularak gizli ritüellerini almışlardır. AB'nin Gnostik geçmişinde ve kökeninde yatan bu gizli gerçeklerden dolayı AB Anayasa Komisyonu eski başkanı ve eski Fransa Cumhurbaşkanı Valéry Giscard d'Estaing'in 3 Eylül 2003'te yaptığı uyarı ilginçtir. Türkiye AB müktesebatını hazmedemez. Türkiye'yi aldatmaya son verelim. Giscard Avrupa'da yaşamış en kıdemli masonların başında gelmiştir. 1972 yılından itibaren Gül ve Haç Şövalyeliği de dahil birçok Masonik Gnostik unvanın taşıyıcısı olmuştur. Günümüzde Avrupa Birliği bu kıtanın 2000 yıla varan Judeo-Hristiyan geçmişi ve geleneğiyle oluşmuş kültürel mirasın ve mozaiğinin korunduğu Kristendom ve İncil'de sözü edilen yeni dünyanın yeni Kudüs'üdür. Tapınak Şövalyeleri, Gül ve Haç Kardeşliği, Masonlar ve İlluminati gibi ezoterik okült örgütlerin hepsi Kristendom'da ortaya çıkmıştır. Avrupa Birliği işte Kristendom'daki tüm etkili unsurlar, kiliseler, seküler kurumlar, gizli örgütler vesaire, dikkate alınarak oluşturulmuş bir topluluktur. Bu nedenler Avrupa Birliği'nin yasa yapıcıları hiçbir açık ya da gizli birimin itiraz edemeyeceği kodlar, şifreler ve semboller kullanmaktadır.
12 yıldızlı AB bayrağı üye sayısı 27 olmasına rağmen 12 yıldızlı olarak tescil edilmiştir. Para birimi Euro'nun ve NATO'nun dört köşeli yıldızı gibi semboller gerçekte kültürel miraslarının, Hristiyanlık öncesi dönemde dikkate alınırsa 3000 yıllık geçmişiyle bağlantılı kodlar, şifreler ve sembollerdir. Gerçek anlamları sadece ezoterik ve okültik çevrelerce bilinir. Bu çevreler AB'deki en güçlü ve etkili kesimdir. Bunların şifreli bir dili vardır. Örneğin Türk'ten bahsederlerken bu, gizli yeraltı örgütlerinin üyelerinin şifreli dilinde bambaşka bir anlamla yüklü bir kod olarak kullanılır. Bu kodlardan biri güldür. Bu şifrelerden biri haçtır. Bu sembollerden biri de yıldızdır. Bu kodlara, şifrelere ve sembollere Kristendom'da kimse itiraz etmemiş ve yürekten destek vermişlerdir. Çünkü bunlar aslen Hristiyan oluş konum ve şartlarına göre sekülarize edilmiş kültürel mirasın vazgeçilmez değerleri olarak günümüze kadar gelmişlerdir. Kutsal Roma İmparatoru Şarlman'ın Frankların, Cermenlerin, Lombardların ve Saksonların dinsel siyasal birliğini simgeleyen Yeni Kudüs'ünün kuruluşunun üzerinden 1000 yıldan fazla zaman geçmiştir. Ama Avrupa Birliği promeksiyonu 9. yüzyıldan gelen bu iki ana damardan esinlenilerek hayata geçirilmiştir. Eğer Avrupa'nın kültürel mirasında yer alan İncil'in ilk kez tanıttığı 12 kapılı yeni dünya düzeni ve Yeni Kudüs kavramları olmasaydı Avrupa'da 12 ulus devletinin katılımıyla tek bir yeni Avrupa devleti kurma fikri, isteği ve en önemlisi inancı olmazdı.